Değerli öğretmen arkadaşlarım, bugünkü uzman öğretmenlik sınavına hazırlık dersimizde dijital yetkinlik konusunu işleyeceğiz. Dijital yetkinlik ne demektir? Dijital teknolojilerin gelişmesiyle beraber insanların ihtiyaç ve beklentileri de değişmiştir. Toplumun ihtiyaçlarına göre gelişen bu yeni teknolojileri güvenli ve verimli bir şekilde kullanabilmek için insanların bazı beceri ve bilgilere sahip olması gereklidir. İnsanların bu teknolojileri doğru ve güvenli bir şekilde kullanabilme yeterliliğine dijital yetkinlik denilmektedir. Dijital beceri ne demektir? Dijital beceri birçok kişi tarafından farklı bilgisayar ortamlarının doğru ve verimli bir şekilde kullanılmasını sağlayan bilgi ve teknik becerilerdir. Dijital becerilerle yapılan iletişimin çoğu dijital ekipmanlar aracılığıyla gerçekleştirilir. Dijital beceriler e-beceri olarak da bilinmektedir. Dijital yeterlilik kavramını oluşturan yaklaşımlar nelerdir? Dijital yeterlilik kavramını oluşturan yaklaşımlar dijital okuryazarlık, bilişim okuryazarlığı, bilgisayar okuryazarlığı, internet okuryazarlığı ve medya okuryazarlığıdır. Dijital okuryazarlık ne demektir? Dijital okuryazarlık, dijital kaynak, araç ve hizmetleri uygun kullanabilme, değerlendirme ve yaşam boyu öğrenme süreçlerine adapte edebilme yeteneğidir. Teknolojinin gelişmesiyle tüm kültür ve toplumlara uygun tek bir dijital okuryazarlık tanımının yapılması zordur. Bu durum zaman içinde farklı kavramsal çerçeveler ortaya çıkarmıştır. Dijital yeterlilikler genel olarak kaç gruba ayrılır? Dijital yeterlilikler beş gruba ayrılır. Bunlar bilgi ve veri yönetimi, iletişim, dijital içerik oluşturma, emniyet ve problem çözümüdür. Bilgi ve veri yönetimi ne demektir? Bilgi ve veri yönetimi, etkin bir bilgi arama ve veri toplama sürecinin yürütülmesiyle oluşur. Toplanan verilerin doğruluğunun, organizasyonunun ve işlenmesinin doğrulanması da bu sürece dahildir. Dijital yeterlilikte iletişim ne demektir? İletişim, dijital cihazlar aracılığıyla diğer insanlarla akıcı ve doğru bir şekilde iletişim kurmak için gerekli olan bilgilerdir. Bunları diğer seçeneklerin yanı sıra sosyal ağlarda, e-postada veya bir web sitesi aracılığıyla kullanabiliriz. Dijital içerik oluşturma ne demektir? Dijital içerik oluşturma, herhangi bir dijital platformda gözlemleyebileceğimiz içeriğin oluşturulmasına ve yayınlanmasına izin veren becerilerdir. Bu beceriler metin, grafik, materyal ve hatta programlamanın kendisi şeklinde olabilir. Dijital yeterliliklerde emniyet ne demektir? Emniyet, kullanıcıların dijital cihazları risklerden ve zorluklardan kaçınarak güvenli bir şekilde kullanmalarını sağlar. Dijital yeterlilikte problem çözümü ne demektir?
Problem çözümü, dijital cihazların teknik sorunlarını çözme yeteneğine sahip olmaktan bir web portalını kullanıcılar için daha erişebilir hale getirmeye kadar uzanmaktadır. Öğretmenlerin eğitiminde hangi dijital yetkinlik modeli uygulanmaktadır? Öğretmen eğitiminde beceri odaklı dijital okuryazarlık kavramı yerine öğretmen adaylarının ihtiyaç duyabileceği daha çeşitli bilgi, kapasite ve yönelimlere sahip dijital yeterlik ya da diğer bir adıyla dijital yetkinlik modellerine yönelilmektedir. Uluslararası kuruluşlara göre dijital yeterlilik kavramının içeriği nedir? Uluslararası kuruluşlar tarafından hazırlanan politika belgeleri ve raporlarda yer alan dijital yeterlilik kavramı temel olarak dijital becerilerin yanı sıra dijital cihazları kullanmaya ve anlamaya yönelik sosyal, duygusal bileşenleri de içermektedir. Avrupa Parlamentosu'nun hazırladığı Yaşam Boyu Öğrenme Yetkinlikleri arasında bulunan dijital yeterlilik çerçevesinde dijital yeterlilik kavramı nasıl tanımlanmaktadır? Avrupa Parlamentosu'nun hazırladığı dijital yeterlilik çerçevesinde dijital yeterlilik, bilgi edinmek, iletişim kurmak ve yaşamın tüm yönlerine ilişkin temel problemleri çözmek amacıyla dijital teknolojileri geniş bir kapsamda kendinden emin ve eleştirel bir bakış açısı ile kullanmak olarak tanımlanmıştır. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesinde Avrupa vatandaşları için beş alanda yirmi bir dijital yeterlilik belirlenmiştir. Avrupa Parlamentosu eğitimciler için iki bin on yedi yılında bir kavramsal çerçeve yayımlayarak eğitimcilerin dijital yeterliliklerini geliştirmek için altı alanda yirmi iki adet dijital yeterlilik sıralamıştır. Bu kavramsal çerçevede teknik becerilere odaklanmak yerine bu becerilerin eğitim ve kurslarda nasıl kullanılacağına yönelik ipuçları bulunmaktadır. Birleşmiş Milletler bünyesinde bulunan Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın iki bin on dokuz yılında hazırladığı raporda dijital yeterlilik kavramı nasıl tanımlanmıştır? Bu rapora göre dijital yeterlilik, bireyin kişisel ya da profesyonel yaşamındaki hedeflere ulaşmada bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanabilmesi için gerekli olan bilgi ve becerileri kapsar şeklinde tanımlanmıştır. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'nin öğretmenler için önemi nedir? Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi öğretmenler için dijital anlamda yeterli olmanın ne anlama geldiğini tanımlayan bilimsel ve nitelikli bir çerçeve olarak karşımıza çıkmakta olup, öğretmenlerin dijital yeterliliklerini tespit etmelerini sağlayan bir öz değerlendirme aracı ve çerçevesidir. Bu yeterlilik çerçevesi hem eğitimcilerin sahip olması gereken yetkinliğe ilişkin genel bir çerçeve hem de bu yeterliliklere ait bir ölçektir.
Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'nin yeterliliklere yönelik sunduğu ölçeğin yetkililere faydası nedir? Bu ölçek, yetkililere eğitimcilerin dijital yeterlilik durumlarını analiz edebilme, eksiklikleri belirleyebilme ve bu doğrultuda çözüm önerileri sunabilmelerine olanak sağlayacaktır. Ayrıca mevcut durumun iyileştirilmesine yönelik hizmet içi eğitimlerin planlanmasında ve farklı stratejiler belirlenmesinde bu ölçeğe ait sonuçlar kaynak kabul edilerek genel durumu iyileştirmeye yönelik olarak politika yapıcıların veriye dayalı kararlar alma sürecine de destek olacaktır. Avrupa Birliği'nin eğitimciler için oluşturduğu Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi isimli dijital yeterlilik çerçevesinde eğitimcilere özgü olarak altı farklı alanda yirmi iki yeterlilik tanımlanmıştır. Avrupa Birliği'nin eğitimciler için oluşturduğu Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi isimli dijital yeterlilik çerçevesinde eğitimcilere özgü tanımlanan alanlar nelerdir? Eğitimcilere özgü altı farklı alan tanımlanmıştır. Bu alanlar mesleki katılım alanı, dijital kaynaklar alanı, öğretme ve öğrenme alanı, ölçme değerlendirme alanı, öğrencileri güçlendirme alanı, öğrencilerin dijital yeterliliklerini destekleme ve geliştirme alanıdır. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'ne göre mesleki katılım alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler nelerdir? Mesleki katılım alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler, örgütsel iletişim, mesleki işbirliği, yansıtıcı uygulama, dijital alanda sürekli mesleki gelişimdir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'ne göre dijital kaynaklar alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler nelerdir? Dijital kaynaklar alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler, seçme, oluşturma ve düzenleme, yönetme ve koruma ve paylaşmadır. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'ne göre öğretme ve öğrenme alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler nelerdir? Öğretme ve öğrenme alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler, öğretme, rehberlik etme, işbirlikli öğrenme ve öz yönlendirmeli öğrenmedir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'ne göre ölçme ve değerlendirme alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler nelerdir? Ölçme ve değerlendirme alanında geliştirilmek istenen yeterlilikler, ölçme stratejileri, bulguları analiz etme, dönüt verme ve planlamadır. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'ne göre öğrencileri güçlendirme alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler nelerdir? Öğrencileri güçlendirme alanında geliştirilmek istenen yeterlilikler, ulaşılabilirlik ve kapsayıcılık, farklılaştırma ve bireyselleştirme, öğrencileri öğrenme sürecine aktif bir şekilde dahil etmedir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesi'ne göre öğrencilerin dijital yeterliliklerini destekleme, geliştirme alanında eğitimcilerde geliştirilmek istenen yeterlilikler nelerdir?
Öğrencilerin dijital yeterliliklerini destekleme ve geliştirme alanında geliştirilmek istenen yeterlilikler bilişim ve medya okuryazarlığı, iletişim, içerik oluşturma, sorumlu kullanma ve problem çözmedir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesine göre eğitimcilerin mesleki yani profesyonel katılımı ne demektir? Eğitimcilerin dijital teknolojiyi meslektaşları ile iletişim, deneyim paylaşımı, mesleki gelişimi sürdürmek ve işbirliği kurmak amacıyla kullanmasına mesleki yani profesyonel katılım denilmektedir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesine göre eğitimcilerin dijital kaynaklarla ilgili ne bilmesi istenmektedir? Eğitimcilerin kaynak seçimi, oluşturulması, uygulanması, depolanması, saklanması ve paylaşılması konularında yeterli olması istenir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesine göre eğitimcilerin öğrenme ve öğretme alanında hangi yeterlilikte olmaları istenir? Eğitimciler öğrenme ve öğretme sürecinde dijital teknolojileri öğrencilere rehberlik etmek, işbirlikli çalışma ve öz düzenleme becerisi kazandırma amacıyla kullanabilmelidir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesine göre eğitimcilerin değerlendirme alanında hangi yeterlilikte olmaları istenir? Eğitimciler değerlendirme sürecinde ölçme stratejisinin uygulanması, öğrencinin değerlendirilmesi ve anlık hızlı geri bildirim için teknolojiden yararlanabilmelidir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesine göre eğitimcilerin öğrencileri güçlendirmeleri için hangi yeterlilikte olmaları istenir? Eğitimciler öğrenenleri güçlendirme sürecinde öğrenen katılımını arttırarak öğrenme sürecini bireysel ihtiyaçlar doğrultusunda düzenleyebilmelidir. Avrupa Dijital Yeterlilik Çerçevesine göre eğitimcilerin öğrencilerin dijital yetkinliğini kolaylaştırmak için hangi yeterlilikte olmaları istenir? Eğitimciler öğrencilerin dijital yetkinliğini kolaylaştırma sürecinde öğrencilerin dijital okuryazarlık, dijital içerik üretme, işbirliği ve iletişim süreçlerini geliştirmek gibi becerilerini destekleyebilmeli ve bu becerileri geliştirebilmelidir. Eğitim bağlamında dijital yeterlilik kavramına yönelik tanım ve kavramsal çerçeve oluşturan ilk ülkelerden biri Norveç'tir. Norveç'te Eğitim ve Araştırma Bakanlığı iki bin altı yılı itibariyle dijital yeterliliklere okuma, yazma, aritmetik ve sözlü beceriler ile birlikte beşinci temel beceri olarak ele almaya başlamıştır. Amerika Birleşik Devletleri Eğitim Bakanlığı'na bağlı Eğitim Teknolojileri Ofisi, Covid on dokuz salgını sebebiyle okulların kapatılmasından sonra dijital öğrenmeyi odağına alarak öğrenci, öğretmen ve okul yöneticilerine yönelik üç farklı rehber yayınlamıştır. Amerika Birleşik Devletleri Eğitim Bakanlığı'na bağlı Eğitim Teknolojileri Ofisi'nin yayınladığı Öğretmen Rehber kitabında dijital öğrenme kavramı nasıl yayınlanmıştır?
Bu öğretmen rehber kitabına göre dijital öğrenme, öğrencilerin öğrenme deneyimini güçlendirecek ve gerekli araç ve uygulamaları geniş bir yelpazede barındıracak biçimde teknolojiyi verimli kullanarak yürütülen bir eğitim uygulamasıdır denilmektedir. Türkiye'de ulusal yeterliliklerin sınıflandırılmasını sağlamak amacıyla hazırlanan Türkiye Yeterlilikler Çerçevesindeki sekiz anahtar yetkinliğinden birisi de dijital yetkinliktir. Türkiye Yeterlilikler Çerçevesine göre dijital yetkinlik kavramı nasıl tanımlanmıştır? Türkiye Yeterlilikler Çerçevesine göre dijital yetkinlik, iş, günlük yaşam ve iletişim için bilgi toplumu teknolojilerinin güvenli ve eleştirel şekilde kullanılmasıdır denilmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan Öğretmenlik Mesleği Genel Yeterlilikleri kapsamında ise dijital yeterlilik farklı bir alan olarak tanımlanmamıştır. M E B'in öğretmenlerle paylaştığı kılavuz kitaplardan biri olan Dijital Okuryazarlık Öğretmen Kılavuzu'nda dijital yeterlilik tanımı nasıl yapılmıştır? Dijital Okuryazarlık Öğretmen Kılavuzu'nda dijital okuryazarlık, dijital hayata katılmak, dijital bir toplumda yaşamak, öğrenmek ve çalışmak için ihtiyaç duyulan bilgi, beceri ve tutum setidir denilmektedir. Dijital yeterlilik kavramı yeni teknolojilerle birlikte toplumların ekonomik gelişiminde önemli bir role sahip olduğundan çoğunlukla politika belgelerinde geçen bir terim olarak karşımıza çıksa da özellikle son yıllarda akademik çalışmalarda da yer almaya başlamıştır. Bilimsel bir çalışma kapsamında yapılan tanımlamada ise dijital yeterlilik, bilgi toplumunda öğrenmeyi ve işlevselliği sürdürmek adına dijital medyayı kullanmak için herkesin ihtiyaç duyacağı beceri, bilgi, yaratıcılık ve tutumlardır denilmektedir. Öğretmen dijital yeterlilik çerçevesi ne demektir? Öğretmen dijital yeterlilik çerçeveleri, öğretmenlerin meslekleri kapsamında dijital bağlamda sahip olmaları gereken özellikleri belli ilişkiler çerçevesinde tanımlayan ifadeler bütünüdür. Öğretmen dijital yeterlilik çerçevesi niçin hazırlanmıştır? Öğretmen eğitimi alanında çalışan çeşitli paydaşların kullanması veya faydalanması amacıyla oluşturulan bu çerçeveler, ulusal politikalar kapsamında oluşturulup resmi belge olarak yayınlanmasının yanı sıra çeşitli araştırmacıların bilimsel çalışmaları sonucu ortaya koyduğu kavramsal model ve çerçeveler olarak da yerini almaktadır. UNESCO'nun bilgi ve iletişim teknolojileri ve dijital yetkinlikler yönünden öğretmenlerle ilgili düşüncesi nedir? UNESCO toplumda bilgi üretiminde yansıtıcı, yaratıcı, problem çözmede uzman ve aynı zamanda bilgi ve iletişim teknolojisi becerisine sahip iş gücü yaratmak için gelecek nesillere rehber olacak öğretmenlerin donanımlı bir şekilde yetişmesi gerektiğini savunmaktadır. UNESCO gelecek nesillere rehber olacak öğretmenlerin donanımlı bir şekilde yetiştirilmesi için ne yapmıştır?
UNESCO öğretmenlere ve öğretmen adaylarına yönelik öğretmenlere yönelik bilgi ve iletişim teknolojileri yetkinlik çerçevesi oluşturmuş ve zaman içinde yetkinlik çerçevesini güncelleyerek bu dokümanın üçüncü versiyonunu iki bin on sekiz yılında yayımlamıştır. Bu çerçevede altmış dört kazanım içeren altı unsur ve üç seviyeden oluşan on sekiz dijital yeterlilik tanımlanmıştır. UNESCO tarafından oluşturulan öğretmenlere yönelik bilgi ve iletişim teknolojileri yetkinlik çerçevesinde tanımlanan yeterliliklerin kapsamı nedir? Bu yeterlilikler, ulusal bilgi ve iletişim teknolojileri ile ilgili politikaları anlama, öğretim programı geliştirme, ölçme ve değerlendirme stratejilerinin geliştirilmesi, pedagoji, okul ve sınıf organizasyon ve yönetiminin geliştirilmesi, bilgi ve iletişim teknolojileri ile desteklenme yöntemlerinin geliştirilmesi hususlarında geniş bir kapsama sahiptir. UNESCO tarafından oluşturulan öğretmenlere yönelik bilgi ve iletişim teknolojileri yetkinlik çerçevesinde bulunan üç seviye nedir? Bu üç seviyenin birincisi bilgi edinmedir. İkincisi bilginin derinleştirilmesi ve üçüncüsü de bilgi oluşturmadır. UNESCO tarafından oluşturulan öğretmenlere yönelik bilgi ve iletişim teknolojileri yetkinlik çerçevesinde bulunan altı unsur nedir? Birinci unsurumuz eğitimde bilgi ve iletişim teknolojilerinin kavranmasıdır. Bu unsura ait dijital yeterliliklerimiz politika kavrama, politika uygulama ve politika yeniliğidir. İkinci unsurumuz müfredat ve değerlendirmedir. Bu unsura ait dijital yeterliliklerimiz temel bilgi, bilgi uygulama ve bilgi toplumu becerileridir. Üçüncü unsurumuz pedagojidir. Bu unsura ait dijital yeterliliklerimiz bilgi ve iletişim teknolojileri destekli öğretim, karmaşık problem çözme ve öz yönetimdir. Dördüncü unsurumuz dijital becerilerin uygulanmasıdır. Bu unsura ait dijital yeterliliklerimiz uygulama, ekleme ve dönüşümdür. Beşinci unsurumuz organizasyon ve yönetimdir. Bu unsura ait dijital yeterliliklerimiz standart sınıf, işbirlikçi gruplar ve öğrenim kurumlarıdır. Altıncı unsurumuz ise mesleki öğretmen öğrenimidir. Bu unsura ait dijital yeterliliklerimizde dijital okuryazarlık, ağ kurma ve yenilikçi öğretmenlerdir. Teknopedagojik alan bilgisi kavramsal çerçevesi. Teknopedagojik alan bilgisi hangi bilgilerden oluşmaktadır? Teknopedagojik alan bilgisi, teknolojik bilgi, pedagojik bilgi ve içerik bilgisi kavramlarının birleşiminden oluşmaktadır. Teknopedagojik alan bilgisi kavramsal çerçevesinin öğretim programına yaklaşımı nasıldır? Teknopedagojik alan bilgisi, teknolojik, pedagojik ve içerik bilgisi arasındaki ilişki ve etkileşimleri içeren, teknolojiyi kullanarak öğretim programını öğrenme odaklı ve bütüncül olarak ele alan bir yaklaşımdır. Teknopedagojik alan bilgisi kavramsal modelinin temel amacı nedir?
Teknopedagojik alan bilgisi kavramsal modelinin temel amacı, dijital teknolojileri sınıf ortamında etkili bir şekilde bütünleştirmek ve öğrenmeyi desteklemektir. Bu şekilde teknopedagojik alan bilgisi kavramsal modelini oluşturan etkileşimler görülmektedir. Öğretme ve öğrenme bağlamını teknoloji ile bütünleştiren bu modelde nitelikli içerik üretmenin yolu iç içe geçmiş üç tür bilgi kaynağının özenle bir araya getirilmesinden geçmektedir. Bu argüman özünde her öğretmene derse veya öğretim yaklaşımına uyacak tek bir teknolojik çözümün olmadığını savunmaktadır. Nitelikli bir öğretme ve öğrenme için bu üç bilgi türü arasında karmaşık ilişkileri geliştirmeye yönelik bir anlayış ve bu anlayışın bağlamına uygun stratejilerle ifade edilmesi gerekli görülmektedir. Ancak bu yaklaşımları uygulamak için gerekli olan beceri, yetkinlik ya da davranışlar ayrıntılı bir biçimde ifade edilmemiştir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilik çerçevesi. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesi nasıl oluşturulmuştur? Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesi, öğretmen eğitimindeki genel yeterliliklere teknopedagojik alan bilgisi kavramsal modeli ile uyumlu hale getirilerek ve öğretime özgü yetkinlikler, bireysel etik ve bireysel mesleki yeterliliklerle bağdaştırılarak genişletilmiştir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesi, birçok faktörün bütüncül bir biçimde yer aldığı bir kavramsal çerçevedir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesinin öğretmenlerden istediği yeterlilikler nelerdir? Bu çerçeve öğretmenlerden profesyonel uygulamada dijital teknolojinin kendinden emin, ulaşılabilir ve dönüşümsel kullanımı, dijital teknoloji hakkında, dijital teknolojiyle ilgili ve dijital teknoloji aracılığıyla etkili ve faydalı öğretim, öğretimde dijital teknoloji seçimi ve kullanımı hakkında bilinçli karar verme, eğitsel ve öğretici tasarım yeterliği, disiplin, içerik bilgisi yeterliliği, teknik yeterlilik ve teknolojik yeterlilik istemektedir. Teknopedagojik alan bilgisinin öğretmenlerden istediği yeterlilikler nelerdir? Teknopedagojik alan bilgisinin öğretmenlerden istediği yeterlilikler, eğitsel ve öğretici tasarım yeterliği, disiplin, içerik bilgisi yeterliliği, teknik yeterlilik ve teknolojik yeterliliktir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesinin kazandırdığı bireysel etik yeterlilikler nelerdir? Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesinin kazandırdığı bireysel etik yeterlilikler, dijital teknolojilerin insan, toplum ve çevre üzerindeki etkisini dikkate alma, dijital vatandaşlık, etik ve muhakeme süreçlerini deneyimleme, dijital ortamdaki varlığını, güvenliğini ve iyi olma halini yönetmedir. Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesinin kazandırdığı bireysel mesleki yeterlilikler nelerdir?
Geniş tabanlı öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesinin kazandırdığı bireysel mesleki yeterlilikler, mesleki öğrenmenin devamlılığına adanmışlık, profesyonel ağlarda stratejik üretken katılım, dijital bilgilere erişim ve verimli kullanımdır. Öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri kapsamında dijital yeterlilik kavramı nasıl tanımlanmıştır? Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü tarafından ortaya konan öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri kapsamında dijital yeterlilik kavramı farklı bir alan olarak tanımlanmamıştır. Ancak mesleki beceri yeterlilik alanındaki öğretme ve öğrenme sürecini yönetme yeterliği göstergelerinde öğretme ve öğrenme sürecinde bilgi ve iletişim teknolojilerini etkin olarak kullanır ifadesiyle birlikte öğretmenlerin dijital yeterliliğine yönelik bir göstergeye rastlanmaktadır. M E B tarafından hazırlanan iki bin yirmi üç eğitim vizyonunda bulunan dijital dönüşüm ile ilgili hedefler nelerdir? iki bin yirmi üç eğitim vizyonunda öğretmenlerin dijital yeterliliklerini geliştirmeye özgü doğrudan bir hedef yoktur. Ancak hedeflerin içinde öğretmenlerin dijital becerilerini geliştirmelerine ilişkin bazı hedeflere yer verilmiştir. Öğrenme süreçlerinde dijital içerik ve beceri destekli dönüşüm kapsamında iki adet hedef belirlenmiştir. Birinci hedef, dijital içerik ve becerilerin gelişmesi için ekosistem kurulacaktır. İkinci hedef ise dijital becerilerin geliştirilmesine yönelik içerikler üretilecek ve öğretmen eğitimleri yapılacaktır. Öğretmenlerin dijital becerilerini geliştirmek için kurulacak ekosistem kapsamında öğretmenlere yapılacak yardımlar nelerdir? Bu kapsamda öğretmenlere dijital materyallerin etkin kullanımına yönelik destek materyalleri sunma, çevrim içi atölyeler düzenleme ve yaygınlaştırma çalışmaları yapılacağı vurgulanmıştır. Dijital becerilerin geliştirilmesine yönelik içerik geliştirme ve öğretmen eğitimi hususlarında neler yapılacaktır? Bu hususta genel olarak öğretmenlerin mesleki gelişimi için çeşitli dijital içerikler ve atölyeler düzenleneceği belirtilmiştir. Dijital becerilerin geliştirilmesine yönelik içerik geliştirme konusunda branş öğretmenleri için neler yapılacaktır? Branş öğretmenleri için disiplinler arası proje üretme, kodlama, üç boyutlu tasarım, dijital olmayan ortamda algoritmik düşünceyi öğretme gibi eğitimlerin düzenlenmesi planlanmaktadır. Ek olarak dijital öğretme materyalleri geliştiren öğretmenlerin destekleneceği belirtilmiştir. Covid on dokuz salgın sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmenlere yönelik olarak yapılan çalışmalar nelerdir? Öğretmenlerin dijital ve yeterliliklerini geliştirmek amacıyla kılavuz kitaplar yayınlanmıştır. Çevrim içi mesleki eğitimler, seminerler ve atölyeler düzenlenmiştir.
Öğretmenlerin dijital yeterliliklerini geliştirmek amacıyla yayınlanan kılavuz kitaplar nelerdir? İki adet kılavuz kitap yayınlanmıştır. Bunlardan birincisi UNESCO tarafından hazırlanan Competency Framework for Teachers dokümanıdır. Öğretmenlere yönelik bilgi ve iletişim teknolojileri yetkinlik çerçevesi başlığıyla Türkçe'ye çevrilmiştir. İkinci kılavuz kitap ise Dijital Okuryazarlık Kılavuz kitabıdır. Dijital Okuryazarlık Kılavuz kitabında yer verilen kazanımlar nelerdir? Bu kitapta yer verilen kazanımlar temel teknoloji okuryazarlığı, bilgi ve veri okuryazarlığı, iletişim ve işbirliği, internet okuryazarlığı becerileri, dijital içerik oluşturma, güvenlik ve problem çözmedir. Dijital okuryazarlığın bileşenleri nelerdir? Dijital okuryazarlığın bileşenleri kültürel ve sosyal farkındalık, fonksiyonel beceriler, yaratıcı düşünme, bilgi iletişim teknolojileri, eleştirel düşünme ve değerlendirme, işbirliği, bilgiyi bulma ve seçme yeteneği, etkili iletişim ve e-güvenliktir. Dijital okuryazarlık becerileri kapsamında tanımlanan beceriler nelerdir? Dijital okuryazarlık becerileri kapsamında dört beceri tanımlanmıştır. Bunlar işlem becerileri, düşünme becerileri, işbirliği becerileri ve farkındalık becerileridir. Dijital okuryazarlık kitabında öğretmenlere verilen öneriler nelerdir? Dijital okuryazarlık kılavuz kitabında öğretmenlere uygulamada dijital okuryazarlık, sınıfta dijital okuryazarlığı teşvik etmek, dikkat edilmesi gereken hususlar, öğrencilerin dijital okuryazarlıklarını geliştirmek için bir takım öneriler verilmiştir. Dijital okuryazarlık kılavuzuna ek olarak öğrenci, öğretmen ve aileler için ne yapılmıştır? Türkiye'de uzaktan eğitim portalı olarak bilinen Eğitim Bilişim Ağı yani E B A, dijital yeterlilik çerçevelerinde bulunan siber güvenlik ve teknolojinin doğru kullanımı ile ilgili bilgiler ve eğitici videolar siber güvenlik portalı sekmesinde çevrim içi ortamda öğrenci, öğretmen ve ailelerin erişimine açıktır. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmenlerin ve okul yöneticilerinin dijital okuryazarlıklarını ve yeterliliklerini geliştirmek için salgın döneminde neler yapılmıştır? Salgın döneminde çeşitli çevrim içi atölyeler, sertifika programları ve hizmet içi eğitimler düzenlenmiştir. Eğitimciler için dijital yeterlilikler ölçeğini hangi kurum hazırlamıştır? YEYTEK Genel Müdürlüğü eğitimciler için dijital yeterlilikler ölçeği adı altında bir ölçek oluşturmuştur. Birçok bilimsel araştırmada bu ölçek web sayfası üzerinden alınmış ve kullanılmıştır. Eğitimde dijital yeterlilikler ölçeğinin özgün hali yirmi iki madde ve altı faktörden oluşmaktadır. Eğitimde dijital yeterlilikler ölçeği uygulama değerlendirme kategorileri nelerdir? Ölçeğin uygulanması sonucunda katılımcı, başlangıç, kaşif, bütünleştirici, uzman, lider ve öncü olmak üzere altı kategori altında değerlendirilmektedir.
Bu dersimizde dijital yetkinlikler konusunu genel olarak anlatmaya çalıştık. Dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.